Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bu bot tır mıdır ne, öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Onu oynuyoruz. Bugün şu sona kadar gitmeye çalışacağız. Daha demin bir güzel gemi yaptım. Zorla da olsa yaptım. Şey ses çıkardıkları için o videoyu iptal ettim. Şimdi tekrar çekiyorum. Tekrar uğraşmak için bir şey yapmadım. Ee, gemi direkt böyle bir şey, yani böyle bir şey yaptım. Ha, gösteriyorum. üç, iki, bir. Ha. Böyle bir şey yaptım. Ee, burada camlar var. Böyle giriyorsunuz. Böyle işte dıt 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 dıt. Böyle sürüyorsunuz gemiyi. Arkada roketler var. Dur hatta şurayı şöyle kapatayım. Yapım aşağı hala hala sıkıntılar var birazcık. Bütün roketlerimi kullandım. Ee, hatta şunu şöyle kaldırayım. Bakayım ben de şunu. <laughs> Ay Allah'ım ya, giremedim. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hop lan oğlum, benim amacım bu değil ki ya. Üf, yazık kafana. Heh. Tamam, şuradan basabiliyorum. O iyi olmuş. Lan. Evet arkadaşlar, böyle bir şey işte. Ee, sona gitmeye çalışacağız dediğim gibi. Şunu hatta şöyle yapayım ben bir. Şunların hepsi, şunları ee, böyle bir şey yaptık. Tamam. Bu kadar. Bunları da hemen önümdeki şeyleri parçalamak için yaptım. Fazla koymuşum birazcık. Onu ben de daha yeni fark ettim de. Sonra silmeye üşendim. Kırılsın ne olacak? Başlıyoruz. üç, iki, bir. Dıt. Lan oğlum ya, gitmiyor ki. Hiçbir yere dönmüyor. Oha. Dur lan, zıpkın atacağım oraya. Gel lan buraya. Heh. Geri çek. Sar aga sar. Sar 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 sar. Aa, hızlandık lan. Önümüzü temizliyor. <laughs> Adam da bize fırlatıyor lan. <laughs> Heh. Kırılmıyor ki ya. Size balon şişiririm lan anca. <laughs> Adam ölmüş. Gel kanka gel. Sağ yazık gel.
Hemen şunu banlayalım. <laughs> Ee, şunu kapat bir. Şunu da kapat. Tamam. Oğlum patlamıyorum, anlamıyorum. Ana patlamış mı? Aga. Lan şu zıpkınlar acaba gitti mi? Lan. Ya. Oba. Oğlum önde gemi temizliyor. Biz de onun arkasından gidiyoruz lan. Çok rahat bir şey. Sıkıntı olursa ben de temizliyorum diyecektim. Patladık mı? Yok, daha patlamadık. Yazık kafana, al. <laughs> Adam da bizi atıyor lan. T A T A yazayım bir bakayım ne yazacak. Abone olup like atmayı unutmayın bir de. Onu söylemeyi unuttum. Lan öleceğiz. E, patladık mı? Aa, aa, lan yazık kafana, ölüyordum. Oğlum. Öf. Oğlum sen niye bunların hiçbirini temizlemeden öldün gittin lan? Daha ölmediler de neyse. Oğlum. Oha nasıl patlamıyorlar ya? Aga. Nasıl patlamıyorlar ya? Lan yaz lan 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 lan. Oğlum patlatamıyorum şunları. Oğlum sıkıntı oldu mu uçarım giderim lan ben buralardan. Yürüyün gidin. Benim asabımı bozmayın lan. Bam. Aa, patladık. Olmadı giderim şuradan basarım. Bir düzelsem şunları basacağım da düzelemiyorum. Kanser bir şey bu. Hayır. Hayır, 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 hayır. Adam öldü lan. Ha gelmeyin lan. Niye geliyorsunuz? Keltoşlar. Oğlum ya geliyorlar var ya. Back to boat. Back to your boat. Efsane İngilizcemle konuşuyorum. Yok, normalde hiç bu kadar iyi değildi. Bu, bu e, yaz tatilinde bu kadar iyi olmaya başladı lan. Lan ölüyorum, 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 ölüyorum. Lan adamın gemisine bindim, kurtuldum lan. Lan.
Tamam hadi görüşürüz. Ok. Oh be. I can come. Hayır, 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 hayır. Aa, düşmedik. Hayır. Düştük ya. Yapamadık. O zaman benim arabam, arabamı çıkartacağım. Arabamı çıkartacağım. Arabam, arabam, arabam. Arabam, arabam, arabam. Arabam, arabam, arabam. Şunları bir silelim. Senin ne işin var burada? Yani iyi ki videodayım dedim var ya. Öf. Hadi. Şş. Oba, adam roket yapmış lan. Ben buna binerim. Gelme. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm dayılar. Hadi ben de buna bindim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Lan. Rı rı rı. Rı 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 rı. Rı rı rı. Aga be. Roketli ne lan? Buna niye böyle bir isim takmışım bilmiyorum ama. Roketli. Uhu. Te- tek tabancayım oğlum ben. Aga be, şu görevi Onur'un Onur'un arabasıyla uçmuştuk sağ şuraya. Aga be. Aa, nitrolara geç bastı aga. Selamünaleyküm. Anam yanıyorum. Öldüm. Gel hadi gel. Aa, yedi yüz elli yedi yüz elli. What? What duydu yat duydu. <laughs> Aa, çok kötüyüm. Ya lan. Oh be, yeşil oldu. Yeşille, yeşille iyi, iyi kişiler vardı. Ana lan bir şeye geçmişler. Dur. Şu adamların peşini bırakmayacağım. Onlar beni uyuz etti. Ben de onları uyuz edeceğim. Çık kankam oradan. Çık çık çık. Lan çık çık. Al.
Oğlum ya. Lan. Oğlum böyle yapmayın, yapmayın böyle. Oğlum kanser misiniz? Ya ay Allah'ım ya. Ya işte böyle yapmayın. Vallahi ya. Vallahi tek başıma olmak daha iyiymiş ya. Onu çözdüm. Allah Allah ya. Ha ölün şimdi. Bak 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 bak. Uhu. Hayır. Kesin var ya trollemek için girmişlerdir var ya böyle. Dur ben ona basacağım. Ben ona basacağım. Basacağım ulan sana. Bastım. Acayip hayvanlara benziyor. Dın, dırı, dın, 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 dın. Lan ölüyorum sandım lan bir an. Hadi ön, önümü. Lan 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 çarpılıyorduk, çarpıldık, çarp lan çarpıldık. Uhu, hu, hu, hu. Alo. Oh yeah, uçak uçak. Uhu, lan buraya attı ben. Her neyse. Arkadaşlar yapamadık. Diğer videoda tekrar yapmayı deneyeceğiz. Bu sefer Onur'la beraber deneyeceğiz. Abone olup like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.